Yaptık. Ekim ayının ilk haftasında bakalım Başak Burcu kadınlarına ve Başak Burcu erkeklerine gelecek olan mesajlar neler olacak? Her burcu olduğu gibi ilk önce kadınlar ile başlıyorum yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonra. İlk önce Başak Burcu kadınları Ekim'in ilk haftasına giriş yapmış iken potansiyel enerjiniz nasıl olacak? Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, aile ve akrabalarınızla olan iletişiminiz nasıl gerçekleşecek? Bakalım. Başak Burcu kadınları Ekim ayının pardon. Başak Burcu kadınları Ekim ayının ilk haftası. Başak Burcu kadınları Ekim ayının ilk haftasında o kadar temkinli, o kadar müntazam, o kadar dikkatlisiniz ki konfor alanınızın dışına çıkmak yerine konfor alanınızın koruma altına almak eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir zaman aralığından bahsediyor kartlar Başak Burcu kadınları için. Başak Burcu kadınları bazı geçmiş yaşantınızdaki ve bu zamana kadar tanınmış olan akrabalarınız ya da arkadaşlarınız kim ise bu arkadaşlıklarınızla kopuk kopuk bağlantılar, kopuk kopuk ilişkiler artık sizin bir takım hayat enerjinizi düşürmüş ya da düşürmeye başlıyor ve sizin hayata karşı tutumunuzun aslında bu insanlar tarafından zedelendiğinin ya da zarar gelecek bir duruma sebebiyet verildiği için eskiye dair ya da yakın geçmişe dair kurulmuş olan ahbaplıkların ahbap olduğunuz insanlarla ilişkilerinizin bitiminden, ayrılımından söz eder kartlar. Sizin bu insanlar yaşam kalitenizi, yani rahat bir ortam sağladığınız kendi hanenizdeki iç huzursuzluklara, eğlence ortamınızda dağınık düşünceler ile birlikte geçmişte yaşadığınız muhabbetleri bulunduğunuz ortama getirmelerinden dolayı kendinizi bu hafta bu geçmiş yaşantınızda ya da bu zamana kadar ahbap ve dost bildiğiniz ya da akrabalarınızla kendinizi soyuttunuz. Ekim'in ilk haftasına giriş yapmışsınız Sayın Başak Burcu kadınları. Başak Burcu kadınları aynı zamanda maddi hususlarda da kendinizi güçlü hissetmek istiyorsunuz. Bu arkadaşlarınız ya da bu akrabalarınızın etrafınızda dolaşması sizi bazı başlamak eylemlerinden geri planda tuttuğu için Siz bir takım kişileri artık yavaş yavaş elemek safhasına gelmişsiniz ya da geliyorsunuz. Bu haftada hissedilir şekilde bu insanlarla, ahbap olduğunuz insanlarla bir ayrılık süreci gibi, bir görüşememe süreci gibi bir zaman aralığında bulunacaksınız ve siz bu hafta hayatınıza yeni bir bilgi alarak bu bilgin ardına düşmek eylemleri, hobi alanınız, ilgi alanınızın kariyer yaşantınızdaki yükselmek dönemi dediğimiz alandaki nasıl yükselebilirim, daha çok nasıl fark edilebilirim ya da kendimi hangi konuda yetiştirmeliyim eylemleriyle birlikte bazı alanlarda el becerilerinizi ve hünerlerinizi gösterebileceğiniz bir takım sanatsal faaliyetlere yönelebileceğiniz bir zaman aralığı sizi bekliyor Sayın Başak Burcu kadınları. Artık hayatınızda evinizi açtığınızda, evinizin anahtarla açtığınız zaman geçmişe dair sorunların ve problemlerin evinize taşınmasını isteyeceğiniz, huzurunuzun bozulmasını istemiyorsunuz ve huzurunuzun bozulmasını istemediğiniz için bu kişilerle kendinizi bulduğunuz bu hobi alanı ya da işinizle ilgili olan çalışma zamanınızın fazlalık kazandığı bahanesiyle ya da gerçekten yaptığınız bu eylem ile birlikte bu arkadaşlarınızı etrafınıza sokmamak eylemlerindesiniz. Pek fazla bu hafta insan almak istemiyorsunuz yanınıza. Bu hafta kendi iç dünyanızda, kendi meditasyonunuzla arınmak, kendi kendinize kalmak, bir takım radikal kararlar vermek hususunda ince eleyip sık dokumak dediğimiz tabirdeki kazandığınız şu an yaşamınızı idame ettiğiniz bütçe ile birlikte yaşamınızı idame ettiğiniz bütçenin bir kısmıyla iş yapmak, bir kısmıyla hayatınızı geçindirmek eylemleri içerisinde bir enerjinin içerisinde gördüm Sayın Başak Burcu kadınlarını. Fakat Başak Burcu kadınları elinizdeki emlakları satarak ya da elinizde bu cebinizde, hanenizde size ait olan bir yeri satarak hayatınızı idame ettiremeyeceğiniz hususunda kesin kararlar alacağınız ve ne yapabilirim araştırmasının yoğun yaşanacağı ama bu geçmişe dair arkadaşlıklarınızın kesinlikle olmayacağı yeni arayışlar içerisinde veya size gelen teklifleri değerlendirmek için bir takım araştırmalar yapabileceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Aman aman bir süreçten bahsetmiyorum fakat bu hafta biraz daha sakin bir yaşantıyı tercih ediyor Sayın Başak Burcu kadınları ve Başak Burcu kadınları konfor alanınızın da hem maddi hem manevi olarak huzursuzluğa düşmemesi için dediğim gibi bazı projelerin askıya alınması ile ilgili olaylar da söz konusu olacakmış. Başak Burcu kadınları girmiş olduğu işin derin olarak ayrıntısına geçmek eylemleri içerisinde olabilirsiniz. Aynı zamanda bu birlikte sizinle sürekli makara kikiri yapan, sürekli oynayan, sürekli gülen, sizin iyi hissetmenizi sağlayan arkadaşların da artık sizin yaptığınız işle dalga geçme boyutuna varacağı ve sizin gerçekten bu insanları sizi ciddiye almadıkları için artık görüşmemek kararı alabileceğiniz böyle duyguları yoğun ama yok. Duygular yoğun, net olarak karşı tarafın size karşı hislerini algılayıp net adımlar ile geçirebileceğiniz bir zaman aralığı sizi bekliyor Sayın Başak Burcu kadınları. Aşk hayatınızda da baktığımda aşk hayatınızda herhangi böyle bir birikiminiz var ise bu birikiminizi gerek eşya alımı, çeyiz alımı ya da bir beyaz hiç açılmamış, hiç böyle kullanılmamış eşyalarınızın kullanılmasına dair, değerlendirilmesine dair ya da hayatınıza almak istediğiniz bazı objelerin erkek arkadaşınızla ya da hayatınızdaki adamla oturup konuşulduktan sonra alınması gerektiğini ya da kazancınız doğrultusunda bir yeri satmadan kredi çekerek veya farklı yönlerde akrabalarınızdan ya da bildiğiniz, tanıdığınız insanlardan borç almak eylemleri içerisinde durumları toparlama eylemlerinde, hareketlerinde bulunacağınız bir zaman aralığı sizi bekliyor Sayın Başak Burcu kadınları. Ama dediğim gibi sizin maddi yöndeki bir takım kuşkularınız, kurgularınız yersiz değil. Parasal anlamda gücünüzü kaybetmek istememek ya da işimden olursam ne yaparım endişesiyle birlikte yaşayan bir Başak Burcu kadınından bahsediyor kartlar ve Başak Burcu kadınları anayasa maddelerini, anlaşmaları, sözleşmeleri, sizin gittiğiniz zaman imza atmanız gereken bir evrak ya da bir alım vasıtasıyla bir eşya aldığınız zaman oradaki maddeleri güzel okumanız, analiz etmeniz gereken bir hafta. Temkinli hareket etmeniz gerektiği halde temkinin yanında size sunulan seçeneklerinde güzel anlaşılır ve okunulması gereken durumlarmış. Bir arkadaşınıza, bir dostunuza güvenerek bir yerlere imza atmayın bu hafta. Maddeleri nedir ne değildir okuyarak imzanızı atın. Bu hafta biraz sizin geçmiş yaşantılarınızdaki o insanların başına gelen bazı depresif durumların sizin de maddesel yönde, parasal yönde sarsılmanız adına bir takım entrikalar dönecekmiş ve bu entrikalar muhtemel olasılıkla kağıt üzerinde atılan imzalar, anlaşmalar ve kağıt üzerindeki o maddelerin işinden çıkamamazlık ve mahkeme boyutuna taşınması, gibi sizin cebinizden hani hiçbir yere harcamıyorsun, hiçbir yere para vermiyorsun, hiçbir şekilde hiçbir hareket yok. Madem hareket yok, biz de sana böyle bir darbe vuralım, bakalım ne yapacaksın. Okunmamış bir imza atmak nasıl oluyormuş gibi bir enerji sizi bekliyor bu hafta. Dikkatli olun Sayın Başak Burcu kadınları. Tabii ki bu partneriniz de sizin duygularınıza inmiş ve sizden destek bekleyen bir erkek arkadaşınız ya da eşiniz olabilir. Bu da size güvendiğiniz için ve güven tazelediği için, güven sağladığı için size hiç kuşkusuz, hiç düşünmeden bir takım yerlere imza atabilirsiniz. Buna dikkatli olun. Böyle entrikalara bu hafta gelmemeye özen gösterin. Sayın Başak Burcu kadınları der kartlarım Başak Burcu kadınları için. Ekim ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Başak Burcu erkeklere devam edelim bakalım. Başak Burcu erkekleri Ekim ayının son haftasında potansiyel enerjiniz, arkadaşlıklarınızla olan diyaloglarınız, akrabalar ile olan ilişkileriniz, kariyer yaşantınız ve en önemlisi aşk hayatınız nasıl seyrediyor?
Başak Burcu erkekleri Ekim ayının ilk haftası. Sevgili Başak Burcu erkekleri, şimdi aslında hem iyi hem kötü bir hafta sizi bekliyor. Neden hem iyi hem kötü bir hafta sizi bekliyor? Şöyle ki sizin de geçmiş yaşantınızdaki dair insanların hayatınızdan atılması, gitmesi, yok olması ya da eşinizin ya da alışkanlık yaratan bir takım kişilerin hayatınızdan gitmesiyle birlikte otorite kurmakta, disiplin kurmakta zorlanacağınız bir hafta sizi bekliyor. Sanki bu insanların gidişiyle birlikte bazı sorumluluklarınızı yapabilmek eylemlerinde ya da yönetimde ya da karar verme aşamalarında bu insanların size ulaşamaması ya da sizin onlara ulaşamamanız doğrultusunda maalesef ki bazı girişimlerinizde muallakta kalabileceğiniz, zor zaman demeyeyim ama yönetim hususunda ve yapılaşma hususunda bir takım sıkıntılar bekliyor bu hafta. Yani bu hafta tek başınıza dev kadro olmaya hazırlıklı olun der kartlar Başak Burcu erkekleri için. O güvendiğiniz ya da tanıdığınız insanların hayatınızda olmamasından dolayı kaynaklanan bir sıkıntı sizin yaşamınızdaki bazı ilerlemelerin, bazı gidişatların, bazı kazanımların eksik kadroya sebebiyet verdikleri için sizin de yönetimde söz sahibi olurken ezik kalmanıza sebebiyet verecek durumlar ile karşılaşabilir misiniz bu hafta Sayın Başak Burcu erkekleri? Başak Burcu erkekleri bu hafta aslında sizin <clears throat> dengeli şekilde hareket ederseniz aslında durumu da toparlayabileceğiniz bir hafta. Vakit aralıklarınızı arkadaşlarınızı toparlamak, telefonuna geçirmek ya da sosyal medyada kullanmak yerine işte ailenize ayıracağınız vakit, arkadaşlarınıza ayıracağınız vakit, işinize ayıracağınız vakit ve uykunuza ayıracağınız vakit ve en önemlisi spor faaliyetinize ayıracağınız vakitin hepsinin vakit saatlerinin olması ve uygulanması gereken ve bunlarla ilgili durumlarda bir yerde eğer ki hanenize, çoluğunuza, çocuğunuza bir masraf yapıyor iseniz Bu sizin spor faaliyetlerinize geçerken spor alanında da bazı maliyetleri kendiniz için kasmamanız gereken, aynı şekilde hareket etmeniz gereken, düzeyli bir şekilde hareket etmeniz gereken, aile içerisinde düzenliyken kariyer yaşantınızda düzensiz bir yaşantıyı sistem bu hafta kesinlikle kabul etmiyor. Hane içerisindeki, odanızdaki, evin içerisindeki dağınıklık sizin kariyer yaşantınıza da bu hafta yansıyabilir. Eşit ölçülerde her alanda da titiz ve temiz iseniz bu temiz ve titiz ve temizliğiniz diğer alanlarda da kendini idam ettirir ise bir sıkıntı ve problem yaşanmayacak. Ama dağınık bir kafa, dağınık bir ev, dağınık bir kariyer yaşantısı ve dağınık bir ilişki hepsi böyle bir araya gelince maalesef ki otorite kurmakta, yönetmekte ve karar vermekte güçlükler çıkartıyormuş size. Sayın Başak Burcu erkekleri, bir an önce toparlanın. Bir an önce dolap düzeni, ev düzeni, oda düzeni, işte ofis düzeni gibi gibi faaliyetler Ekim'in ilk haftasında Başak Burcu erkeklerinin kapılarını aralandırıyor ya da aralandıracak. Aralandırmıyorsa bile şu an bu videoyu dinliyorsanız bir an önce yaşam alanınızı toparlamaya özen gösterin. Sayın Başak Burcu erkekleri ve Başak Burcu erkekleri. Bu hafta, özür dilerim, bu hafta sizin kapınıza gelip ya da size telefonla rica minnetleri sizden bir yardım hususunda yardım etmenizi diler ise <clears throat> bu yardımı geri çevirmemeye özen gösterin. Ne fakir ne zengin olmamak şartıyla, ya zengin olun tabii de sizi fakirleştirmeyecek kadar bir yardımı bu insanlardan esirgememeye özen gösterin. Çünkü hiçbir insanın bir insanın kapısına gidip de bir şey istemesi en böyle hani kötü bir durum, kötü bir enerji, kötü bir hal, düşkünlük, muhtaçlık ve bu böyle düşkünlük ve muhtaçlık mertebesindeki olan Allah'ın kullarını kapınızdan kovmayın bu hafta.
Bu kadar. Spor faaliyetinizde yoksa gündeminizde, yaşantınızda muhakkak bir aktivite edinin der kartlar Başak Burcu erkekleri için. Bu otorite kurmak, düzensiz yaşantı, karar verme ve zorluk, projelendirmek, projelerde dağınıklık, bunların hepsi spor ile aşılacak konularmış. Kan basıncının vücuda güzel pompalanması ile birlikte zihin açıklığının, zihin aydınlığının daha da fazlalaşacağının haberini verdi kartlar Başak Burcu erkekleri için. Bu kadar. Ekim ayının, pardon, yani uyuyacağım artık, uykum geldi. Ekim ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Çok yoruldum.